Tam olarak ne diyeceğimi bilmiyorum. Üç dakika sonra hepimizin profesyonel hayatının en büyük savaşına gireceğiz. Her şey bugün belli olacak. Ya zaferle çıkacağız ya da sürünerek yenilmiş olarak. Bu biz bitene kadar böyle sürecek. Santim santim oynayarak. Biz şu an cehennemdeyiz beyler. Bana inanın. Ya burada kalıp ağzımıza sıçmalarına izin veririz ya da çarpışarak ışığa geri dönebiliriz. Cehennemden tırmanarak çıkabiliriz. Her seferinde bir santim tırmanarak. Bakın ben sizler için yapamam. Ben çok yaşlıyım. Ama etrafıma bakınca bu genç suratları görüyorum. Ve kendi kendime diyorum ki orta yaşlı bir adamın yapacağı en büyük yanlış seçimi yapmışım. Ben bütün paramı çarçur ettim. İnanın ya da inanmayın. Beni sevenlerin hep peşinden koştum ama son zamanlarda aynada gördüğüm surata artık dayanamıyorum, biliyor musunuz? <clears throat> Hayatta yaşlanınca bazı şeyler sizden alınmaya başlıyor. Bu, bu, bu hayatın bir parçası. Ama bunu ancak kaybetmeye başlayınca anlayabiliyorsunuz. Santim santim oluyor.
Önümde diz çök.
Hadi çök.
Diz çök lan.
O sadece başka bir şey için reis çökebilir.
Çabuk maskeni falan çıkarman lazım.
Ne yapacağız?
Koş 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 koş.
Anlaştık.
Canım biz bu evde kalırsak Tony amca bizi öldürür.
Kesinlikle katılıyorum.
Ay, çok mutlu oldum ya geldiğinizde. Çok mutlu oldum.
He, tamam Tony amca sıkıntı yok ya, biz kalırız burada ya.
Çok, ben, Ben sizi çok sevdim.
Beni de alacaksın. Lan gel oğlum gel gel. Siz de hep böyle şeyin sahnesinin ortasında gel. Gel canım gel. Gel söyle canım.
Dostum ben aldığım bilgileri size söylemek için gelmiştim de bu yeni gelen
Söyle, söyle aslanım, söyle.
It's unfair. I found love in
Valla.
Ya baylar biz buraya fırça yemeye mi geldik?
Fırça yemeye değil kardeş.
Yani aynen öyle.
Burada dinleyeceksiniz.
Ya senin toplantına istesek gelmezdik. Sen buraya gelip bize ne bağırıp çarptırıyorsun?
Gelmezsen gelme. Defol git lan dışarı o zaman. Yavşak. Defol git lan mekaniğine o zaman.
Ulan kepez adam, senin oğlun evine kaçarken evine mi girdik?
Oğlum artistlik yapma bak.
He? Senin oğlun evine kaçarken evine...
Sesini yükseltme lan.
I be the silhouette of a sunset, smoke a cigarette while I compress my depression, staring to the violet, fluorescent lights, this is violent. I'm trying to get the highest I can get before I overdose and die. My ribs are nothing but an empty cage, black hole in my chest, big bang, young plate on the tip of a wave. In my head, I feel like I'm like a from a covered all away, because when I am dead, I will be nothing, decomposing in the grave. I'm mad, but I don't matter. I can feel my skull shatter from the dull cheddar, brain splattered on the wall, gray stains will dissolve, gonna have to paint it all.
It's unfair, I found love. It made me say I get back. You'll never see daylight if I'm not strong.
Always boasting my emotions on how I'm so fucking broken. Think I'm joking when I'm talking about blowing my head open to the moment you walk in and find my body motionless. Wrist slip, thoughts of sick and falling in an open pit. Shit, always burn my bridges cause I'd rather fall in ditches. If life's a game of inches and my dick has been the biggest, then my goal's to fuck the world until that motherfuckers twitching, lane switching, same mission to die and blame my addiction, bitch.
It's unfair.